Coin Tery YouTube kanalından herkese selamlar, merhabalar. Arkadaşlar, Bitcoin on dokuz bin doların üzerine çıktı. Her yerde yeşil yeşil çok güzel grafikler görüyoruz. Gerçekten keyfimiz yerinde çünkü hem para kazandırıyoruz hem de sizlere de kazandırabiliyoruz. Bugün de bu videomuzda e, öncelikle biliyorsunuz geçtiğimiz sene, yani daha doğrusu iki bin yirmi ikinin son ayları, çok da geçtiğimiz sene sayılmıyor ama iki bin yirmi ikinin son aylarında iki ay önce bir video paylaşmıştık. iki bin yirmi üçte çok kazandıracak bir altcoin sepeti hazırlamaya çalışmıştık. Hatta onu da hemen şöyle göstereyim sizlere. Muhtemelen siz de izlemişsinizdir. Evet, şöyle gördüğünüz üzere iki ay önce seksen üç bin izlenen bir videoydu arkadaşlar. Hala da izlenme almaya devam ediyor. Ve bu videoda beş tane altcoin paylaştım. Ondan sonra da bundan yaklaşık bir ay sonra da onu da hemen bulayım. Şöyle gördüğünüz üzere bir güncelleme yaptım. Hem oradaki altcoin'leri paylaştım bu videoda, hem de o coin'ler üzerinden tekrardan bir analiz yaptım. Şimdi bunun da üzerinden bir ay geçti. Biz de bildiğiniz üzere bu sepetleri hani rastgele işte coin paylaşalım, insanların dikkatini çekelim, sırf böyle izlenme almak için insanların zarar etmesine bile sebep olalım kafasında insanlar değiliz. Tam tersi bizler bu coinlere yatırımlar yapıyoruz ve nacizane yıllardır da az veya çok kendimize göre güzel bir kazanç sağlıyoruz. O yüzden bunları da takipçilerimizle paylaşalım. Hem onlar bir kazanç sağlasın hem de biz de buradan takipçilerimiz sayesinde onların desteğiyle buradan da bir gelir elde etmiş olalım. Böyle bir kazan kazan sistemi kurmaya çalışıyoruz. O yüzden yani çok uzattım, kusura bakmayın. Demek istediğim şey, biz de bu altcoin'leri paylaşırken gerçekten kazandıracaklarına inandığımız için paylaşıyoruz. O yüzden de paylaşımlarımızın arkasındayız. Bugün de tekrar o videoda bahsettiğim beş tane coin şu anda ne durumda, onları konuşacağız, analizlerini yapacağız. Hala alınabilirler mi veya aldıysak hangi seviyelerden satmalıyız, bunları konuşacağız. Giriş kısmını çok uzattım, mazur görün. Biraz da sohbet etmişiz gibi düşünelim. Şimdi hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Evet, tekrardan selamlar arkadaşlar. Şimdi ilk olarak CoinMarketCap'ten biraz piyasaya genel bir bakış atacağız. Sonrasında videodaki coinlere tek tek bir bakacağız ve TradingView üzerinden şu anki durumlarına da göz atmış olacağız. İlk olarak Bitcoin şu anda on dokuz bin yüz elli dolar civarlarından işlem görmekte. Ethereum bin dört yüz on iki, B N B e, çok pasif kaldı açıkçası. Hala iki yüz seksen altı dolar seviyelerinde. Baktığımız zaman market cap'imiz çok tatlı yükseliyor. Tabii ki bunun yükselmesinin sebebi coinlerin fiyatının artması. Yani piyasaya dışarıdan ekstra çok ciddi bir para akmıyor aslında. Tabii ki coinlerin arzı sabit ama fiyatları artınca market cap'leri yükselmiş oluyor. Dominansa baktığımız zaman da Bitcoin dominansında bir yükseliş var. Bu da normal bir şekilde Bitcoin yükselirken, yani daha doğrusu piyasa yükselirken Bitcoin ilk olarak tek başına bir yükselir. Dominansı e, yükseltir. Yani tek başına yükseltir. Altcoin'leri biraz ezerek yükselir. Sonrasında zamanla para yavaş yavaş Bitcoin'den çıkarak altcoin'lere akar Ve Ethereum'un, B N B'nin öncülüğünde, liderliğinde altcoin'ler de tek tek yükselir. Şu anda piyasa gerçekten çok güzel duruyor ama her zaman da temkinli olmak zorundayız. Lütfen bunu da asla ama asla e, unutmayın arkadaşlar. Gözden kaçırmayalım bu detayı da. Şimdi gelelim videomuza ama öncesinde arkadaşlar eğer videoyu izleyip ve beğeniyorsanız, yani hoşunuza gidiyorsa, abone olmayı unutuyorsanız ben burada hatırlatmış olayım. Çünkü büyük çoğunluk e, videoları beğeniyor aslında. Yani içeriklerimizi beğeniyor, güzel yorumlar da yapıyorsunuz. Çok teşekkür ederiz. Ama birçok kişi muhtemelen unuttuğu için şuradaki butona tıklamıyor. Bu butona tıklayın. Bu tarz yeni videolardan da anında haberdar olun. Bizim de abone sayımız arttıkça tabii ki daha motive çalışalım. Böylece çok güzel bir karşılıklı etkileşimimiz olsun. Şimdi gelelim konumuza arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Aralık ayı en iyi kripto para önerileri şeklinde videomuzu paylaşmıştık. Burayı hiç uzatmayacağım. Direkt coinlerimize gelelim. Gördüğünüz üzere ilk olarak A P I'yi paylaşmışız. Grafiğimiz aynı. Hemen onu da açayım. Aynen grafik yine aynı arkadaşlar. Özellikle aynı grafikleri sabit bıraktım. Şu anki yani videodaki fiyatımız üç nokta doksan dört. Şu anki fiyatımız dört nokta yetmiş altı. Ya ayı sezonunda bu kar gerçekten çok güzel. Gördüğünüz üzere burada çizdiğimiz mavi trend, yani ne, ne zaman bir ay önce çizdiğimiz, hatta tam tarihine bakalım. üç Aralık iki bin yirmi iki, yani neredeyse bir buçuk ay önce çizdiğimiz mavi trend günlük grafik ve buraya yaklaşmış, defalarca denemiş, kıramamış. En sonunda arkadaşlar tekrar denemiş, kırmış ama tekrar düşmüş, desteğe gelmiş ve kırdıktan sonra da çok güzel bir yükseliş yapmış. Ne kadar demiştik? üç nokta doksan dört. Hemen şöyle üç nokta doksan dördü bir bulalım. Şöyle bulduk ve en tepeye çıktığı yere kadar yüzde otuz bir buçukluk çok güzel bir kar bırakmış. Şu anki durumda bile yüzde yirmi bir buçuk civarında müthiş bir karımız var ApeCoin'de, A P E'de. Tabii ki bunlar hani zengin edecek diye paylaştık. Ee, yani yüzde yirmi otuzla zengin olmuyoruz tabii ki ama bu karı biz ayı sezonunda yaptık arkadaşlar. Zaten boğa sezonunda, yani ayıda bunu kazandıran zaten boğada yüzde iki yüz üç yüzü çok rahat kazandıracak ama şu anda bile, bu sezonda bile, bu kötü durumda bile bu parayı kazanmış olmak inanın çok güzel, müthiş bir his yani. Hele de bunu sizinle paylaşabilmek. Başka hangi coin'i paylaşmışız ona da bir bakalım. Şöyle yavaşça atlıyorum. Arkadaşlar bu arada bugün paylaştığımız ücretsiz coin kazanma videosu sayesinde çok basit şartlarla, çok basit şekilde Bitget borsasından ücretsiz bir şekilde coin kazanabiliyorsunuz ve kazandığınız bu time coin'ler boğa sezonunda gerçekten çok güzel meblağlara çıkabilirler. Kesinlikle tavsiye ederim. Yani yatırım tavsiyesi vermiyoruz biliyorsunuz ama bu müthiş bir kazanç tavsiyesidir. Mutlaka bu videomuza da göz atmanızı tavsiye ediyorum. Binance Coin'i paylaşmışız. Açıkçası B N B bir tık hayal kırıklığı oldu bizim için. üç Aralık'ta paylaştık iki yüz doksan bir dolardan. Hemen onun grafiğini şöyle bir açalım. üç Aralık'ı şöyle bir bulalım arkadaşlar. Evet, burası üç Aralık iki yüz doksan bir dolardan paylaşmışız ve sonrasında gerçekten çok kötü düşmüş. Evet, tekrar toparladı ama ne yazık ki B N B'de hemen hesaplayalım şöyle iki yüz doksan birden şu an için yüzde iki civarında bir zararımız var. Ama bu işin doğasında bu var zaten. Yani mesela şöyle göstereyim. iki yüz doksan birden alan birisi yüzde yirmi beş zarar etmiş ama eğer beklediyse ve burada belirlediğimiz desteklerden Binance Coin alacak. Ben videoda paylaştım. Bir takipçimiz de geldi buradan bir alım yaptı. yüz dolarını Binance Coin'e ayırdı ama hepsiyle almadı. Geldi buradan önce bir elli dolarlık aldı. Sonra buraya düştü, bir yirmi beş dolarlık daha aldı. Buraya düştü, bir yirmi beş dolarlık daha aldı. Böylece maliyetini sürekli düşürmüş oluyor. Evet, bu ayı piyasasında biraz riskli. Zaman zaman düşüşler çok daha derinleştikçe bu sürekli yapılan alımlar insanı zora sokabiliyor. Ama uygun şartlarda düzgün şekilde yapılan kademeli alımlar, bakın mesela buradan paylaştık. Şu an yüzde iki zarardayız ama aşağılardan yapılacak kademeli alım şu anda bizi karda yapıyor. O yüzden yani B N B'den şu an totalde zarardayız. Hani yüzde iki, e, bunu şeffaf bir şekilde söyleyebilirim. Ama yine de bence bu da altcoin sepeti yapmamızın zaten asıl amacıydı. Bazı coinler zararda olsa bile diğerlerinden karda olmak bizim hedefimiz. Bu arada B N B'nin ben çok pasif kaldığını düşünüyorum. Yani Bitcoin bu şekilde yükselirken elbet Ethereum ve B N B de bence Bitcoin'den sonra çok tatlı yükselecektir. Bitcoin'in çok kısa bir sürede üç yüz otuz altı dolara kadar çıkabileceğini düşünüyorum. Ama tabii ki temkinli olmakta her zaman yarar var. Şimdi dönelim videomuza. Yine, e, ne durumdalar şöyle bir yavaş yavaş ilerleterek bakalım. Evet, Chiliz. Chiliz benim <laughs> hayal kırıklığım arkadaşlar. Chiliz'in neden böyle olduğunu gerçekten anlamıyorum. Yani fiyatı sıfır nokta on altıdan paylaşmışız. Hemen şu anki fiyatı sıfır nokta yüz yirmi altı. Gördüğünüz üzere bu şekilde bir çizimimiz var ve ne kadar zarardayız Chiliz'de onu da hemen şöyle hesaplayalım. sıfır nokta on altıdan yani yaklaşık bir yüzde yirmi iki buçuk civarı bir zararımız var ne yazık ki. Hani dediğim gibi altcoin sepeti yapmanın genel mantığı budur zaten. Ya beş tane on tane coin alırsın. Birinden ikisinden zarar etsen bile geri kalanından kârdaysan ve ikisinden kâr ettin, ikisinde zarardasın, birinde nötrsün mesela. Hani kârda olduğundan kâr satışı yaparsın, zararda olanı ekleme yaparsın. Böyle hepsini birbirine sürekli dengeleye dengeleye uzun vadede çok yüksek ihtimalle kârda olursun. Altcoin sepeti yapmamızın mantığı budur. Chiliz ne yazık ki Dünya Kupası'ndan sonra kendine gelemedi. Yani şu düşüşten sonra hani şöyle göstereyim, mesela buradan en aşağı kadar yüzde altmış yedi, yüzde yetmiş civarı bir düşüş gerçekten çok fazla. Ama tabii ki Chiliz ve diğer fan tokenları çok da böyle fiyatlarına göre hareket etmek çok mantıklı olmuyor. Bir yerde alacaksın, sabredeceksin, kar etme umuduyla da değil öylesine alım yapacaksın. Maalesef, e, Chiliz'de durum bu şekilde. Diğer taraftan hemen tekrar videomuzu şöyle ilerletelim. Aptos aldık. Aptos benim göz bebeğim arkadaşlar. Aptos'tan çok güzel kazandık. Yani beş dolar civarından paylaştım ama ya bu videoda beş dolar civarından paylaştım. Hatta bu videoda beş dolardan ama bu ilk gösterdiğim yani asıl o seksen bin izlenen videomuzda paylaştığımızda fiyatı daha da düşüktü. Hani şöyle söyleyeyim, mesela burada paylaştık bir ay önce fiyat dört buçuk dolar falandı. Ama şöyle baktığımız zaman Aptos'un fiyatı şu anda tam ne kadar? altı nokta seksen dört dolar arkadaşlar. Gerçekten ama gerçekten ayı sezonunda müthiş para kazandırdı bize. Yani çok güzel para kazandık. Hani sağ olsun Aptos sayesinde, e, gerçekten bu ayı sezonunu biraz toparladık. Yani keyiflerimiz yerine geldi. Şu anda direnç bölgesinde, bu direncin üzerinde de yedi nokta yetmiş beş dolar seviyeleri var ama Ya eğer rally'e başlarsa hiçbir coin, hiçbir kripto para direnç direnç dinlemez ama yine de dikkatli olmakta yarar var arkadaşlar. Eğer çok diplerden aldıysanız, bizim gibi dört buçuk beş dolarlardan aldıysanız buradan kar satışınızı yapın. Kaç dolar dedik? beş, beş dolar civarından almıştık biz. Hemen şöyle bir hesaplayayım. Şuradaki destekten hesaplayalım. yüzde kırka yakın bir karımız var. Buradan artık kademe kademe karınızı alın. Yani mesela bin dolarlık aldım. Burada artık altı yüz dolarlık bir satış yap. Geri kalan dört yüz dolarda da ister stop koy, ister mesela girdiğin yere stop koy, istersen stop koyma. De ki dört yüz dolarlık kaldı. Yani iki yüz dolara bile düşse önemli değil. Ben zaten karımı aldım, ana paramı çıkardım diyerekten hareket de edebilirsiniz. Ama Aptos bize gerçekten çok güzel kazandırdı. Diğer taraftan en son hangi coin'i paylaştık ona da şöyle bir bakayım. Evet, en sonda Kadena'yı paylaştık. Onu da bir sıfır üçten paylaşmışız. Kadena'nın fiyatı da şu anda yine bir sıfır iki. Yani aynı fiyatta, ne kârdayız ne zarardayız ama burada bir düşüş yaşayıp tekrar yükselmiş. Kadena'da şöyle bir grafik çizmişim. Yani bunu paylaştığımda tarih şurası arkadaşlar. üç Aralık aynen. Ben buradan paylaşmışım ee, ve benim beklentim açıkçası şuydu. Hani tekrar çizelim. Buradan böyle gelir, sonra buraya gelir, sonra buradan yavaş yavaş yükselir diyordum. Ama ne yazık ki bu düşüş derinleşmiş, alt desteklere kadar gelmiş. Açıkçası bunu beklemiyordum. Yalan söyleyemem tabii ki. Ama yine de bence Kadena'da şu anda oldukça güzel bir şekilde duruyor. Yine buradan paylaştıktan sonra bu desteklerden kademeli alım yapan birisi Kadena'da da şu an inanılmaz güzel bir kar durumunda arkadaşlar. O yüzden bu sepet gerçekten bizim için çok ama çok iyi oldu. Evet, şimdi gelelim benim bu sepete her zaman uygun gördüğüm, yani alım için gerçekten çok önem verdiğim, boğa sezonunda çok güzel işler yapacağına inandığım proje, yani Polygon Matic arkadaşlar. Matic'te de hani genel olarak şu anda alım seviyeleri zaten çok basit bir şekilde belirleyebileceğimiz şekilde. Hatta şöyle birlikte çizelim isterseniz. Bunları kaldıralım. Şimdi ilk olarak arkadaşlar şuranın çok net bir direnç bölgesi olduğunu görebiliyoruz. Yani şu anda Matic'in alım için çok da uygun bir yerde olmadığını açıkça söyleyebiliriz. Ama olur da eğer buradan mıknatısımızı bir kapatalım. Olur da buradan şöyle gelir de şöyle bir test yaparsa Matic, burası Matic için çok uygun bir alım seviyesi olur. Onun dışında aşağılara düşme durumunda da şöyle bir biraz uzaktan bakalım. Hatta bir tık daha uzaklaşırsak yani şuralar çok uygun gözüküyor açıkçası. Çok yakın bir destek olarak şurayı belirleyebiliriz açıkçası. Burası güzel bir alım bölgesi. Onun dışında burayı da belirleyebiliriz. Şöyle gördüğünüz üzere ard arda fitiller ve burada da güzelce tuttuktan sonra çok aşağıya düşüşler gelse de hatta burayı şöyle yapıp bir bölge olarak çizelim. Aynen bu şekilde bir kutu olarak çizelim. Matic için arkadaşlar alım bölgeleri sıfır nokta sekiz yüz altmış yedi ve daha da eğer düşmesi durumunda sıfır nokta yedi yüz yetmiş beş olarak alım bölgeleri söylenebilir. Veyahut da bunlar buralara kadar düşüş gelmezse, yükseliş devam ederse de sıfır nokta doksan dört üzerine çıkıp burada bir kalıcılık sağlarsa burada da yine çok güzel karlı bir işleme girilebilir. Yani eğer burada kalıcılık sağlarsa ben çok net bir şekilde öncelikle burada yani stop loss'umu, stopumu hemen şuraya koyarım arkadaşlar. Öncelikle şurada bir kar alırım. Neresi oluyor burası? bir nokta sıfır iki civarında kar alırım. Sonrasında yine bir on yedide de kar alırım ve en üstte de bir otuza bir otuz bire kadar beklerim arkadaşlar. Matic de bu sepete benim eklemek isteyeceğim açıkçası en önde gelen coinlerden bir tanesi. Yani benim bu videoda genel olarak anlatabileceklerim bunlar. Umarım yararlı ve güzel bir video olmuştur. Buna benzer farklı altcoin sepetleri veya güncellemeler için işte şu coin analizi yapar mısınız, şu coin'i inceler misiniz gibi istekleriniz için lütfen bizlere ulaşın, yorum kısmından yazın. Onları da inceleyelim. Hep birlikte daha güzel bir şekilde büyüyelim, daha çok para kazanalım. Öyleyse bir başka videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.